Önce bugün sizlerle Canvas'ta, evet arkadaşlar, 1300 kupa alıyoruz. Evet. Canvas'ı aslında yarın çağıracaktım arkadaşlar. Tabii bu bana bir sürpriz yapmış videoda. Video çek demişti önce. Ben de dedim hadi oyna dedim. Canvas dedi hayır. Sonra arkadaşlar nedenmiş? Çünkü bundanmış arkadaşlar. Video çekeceğimi bir söylediği için o da dedi 1300 kupayı benle gel dedi. Ben tabi bilmiyordum. Şimdi öğrendim arkadaşlar. Şu an yıldız arkadaşlar onun hesabı ve gol attı. Evet. Şu an arkadaşlar çok iyi. Evet, 1300 kupa olacağız bu videoda. Evet, hemencik arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Ve yine gol attı arkadaşlar ve kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık. Çok iyi. Ve yıldız oyuncu olduk. Evet. Arkadaşlar 1300 kupa olduk. Yo arkadaşlar 1300 kupa olmadı ama yazıyor şu an. Evet. Arkadaşlar şu an video çekiyorum, seni bahsettim. Hadi oynayalım. Şu an video çekiyorum. Seni bahsettim, hadi oynayalım dedim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an 1300 kupaya çok az kaldı arkadaşlar. Ben de hazırım dedim. Evet, 1300'e çok az kaldı arkadaşlar. Yarın arkadaşlar bir sorun olmazsa Canvas'la 1500 kupa yapacağız. Evet. Ya bir günde 200 kupa arkadaşlar. Evet, kesin kazanacağız. Ama arkadaşlar onlarda da 8 bit olduğu için biraz yenilebiliriz belki. Evet. O arkadaşlar kesin yenildik. Çünkü onlarda Amber var. Öldürdüm. Aa, son anda kaçtı. Ya arkadaşlar topu aldım. Arkadaşlar kaç. Hadi. Son canıma kadar dedim ama yenildim arkadaşlar. Arkadaşlar bu niye üzülüyor? Evet, gol yememeliyiz. Ultimi şuraya atayım arkadaşlar. Arkadaşlar hayır, kazanmalıyız. Arkadaşlar yine attım. Hayır. Ultimi kıramazsınız lan. Arkadaşlar kıramazsınız dedim. Beni de ultimi de yok ettiler. Hadi hadi. Hadi Kamos, kazanabilirsin. Sana güveniyorum da. Arkadaşlar tam vuracağım kaçıyor.
Arkadaşlar kazanmalıyız. Hadi vur vur. 8 bit almalıyız arkadaşlar. Ay git sen de bir. Arkadaşlar bir gebermedi. Gitti. Evet arkadaşlar. Hemencik arkadaşlar şöyle. Hemencik. Su Amber'i yenelim. Arkadaşlar şu an ses gelebilir. Hayır arkadaşlar. Kaleyi tuttum. İşte arkadaşlar kaleyi çok iyi tuttum. Topu çok iyi tuttum. Aferin yıldız oyuncu, hadi git. Hadi kanka git, hadi aga. Yapabilirsin. Hadi aga, hadi aga, öldürdüm, öldürdüm. Önünde engel yok aga ya. Önünde engel yoktu. Nasıl yapamadın? Öldük arkadaşlar ama olsun. Hayır sakın, sakın şu an gol atmışlar değil. Hayır sakın. Oh tamam arkadaşlar. Kamos kurtardı, bayağı da iyi oynuyor. Tuttum arkadaşlar topu. Götürüyorum, götürüyorum, götürüyorum. Hayır. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar öldüm. Hayır olamaz. Yok kazanmalıyız. Hadi. Hayır arkadaşlar ya. Eyvah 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 eyvah. Amber git, Amber git, öl. Hayır. Oğlum geberin lan. Hayır arkadaşlar uzatılma olacak ve onlar kazanacak. Uzatılma da hile oluyor 2'de 1. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar yapmalıyım. Hadi. Hayır. İşte arkadaşlar böyle. Hayır. Hayır. Amber sakın, Amber sakın. Amber. Ya of arkadaşlar. Hadi gir, hadi doğ, hadi doğ. İşte arkadaşlar bayağı bir çatışmalı maç. Çatışmalı. Arkadaşlar valla ben alacağım lan, ben alacağım, ben alacağım. Oğlum, siz alamazsınız lan topu. Hayır, bu arada arkadaşlar. Hayır arkadaşlar işte hile ya. İkide bir onlar kazanıyor. Uzatılmada arkadaşlar yıldız oyuncu oldu ama 3 eksi yedik. Bu çok büyük bir kötü. Arkadaşlar knockout yazıyor. Yazıyor arkadaşlar. Ne yazıyor? Ah be yemek geldi, bay bay. Arkadaşlar yemek yiyor. Tamam ben de BY yazayım. BY. Evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi artık Kalmos'ta gittiğine göre Eda gitmedi. Yok çıkmış bile. Yok burada çevrim içi yok çıktı. Arkadaşlar artık tek başımıza 1300 kupa olmalıyız. Bu maçı kazanırsam ya 1300 kupa oluruz ya da diğer maçta oluruz. İkisinden biri. Yani arkadaşlar bu maçta kazanıp 1300 kupa olacağız. Sonra arkadaşlar birazdan biriye gideceğim için ondan hızlı davranıyorum arkadaşlar. Su seriyi alalım. Bu arada arkadaşlar yarın da belki şey görebilirsiniz Kalmos'u.
Onun da 289 abonesi vardı ya da 279 ya da 269. O üçünden biriydi arkadaşlar. Yes arkadaşlar, seriyi öldürdük. Tam çok iyi. Evet arkadaşlar, ben bu ultimi arkadaşlar sonda kullanacağım. Bu arada arkadaşlar önümüze gelene bin vuruş atarak öldürüyoruz. He, arkası hatırlıyor musunuz? He, önümüze gelene bin tekme. Arkası bu bana 628 tekme atıyor. Hayır. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar burada pusu kuralım. O arkadaşlar ne diyor? Tam pusu bitti arkadaşlar. Eyvah 8 bitti. Kaç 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 kaç. Hayır hayır. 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 Tamam git. Hayır arkadaşlar yeneceğiz. Vallahi yeneceğiz. Hayır. Ya! Tam arkadaşlar yendik. Canımız dolmazsa şu an yenildi. Tamam canımız doldu. Ben şuraya bir atayım. Ya! İşte arkadaşlar kazandık. Emozumuzu koyamıyoruz. Ondan 100. İşte tam 10 kupa arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar ve 1300. Ya olamadı arkadaşlar. Ondan şimdi olacağız. Evet. Şimdi olmalıyız arkadaşlar. O arkadaşlar. Benim bir fikrim var. Arkadaşlar ikinci olmalıyım. İkinci olursam da ne olur arkadaşlar? 8 kupa alırım. 8 kupadan da zaten açtığım için ondan kimseye bulaşmamalıyız. Güçsüz olsa bile. Arkadaşlar şu an bulaşıyorum evet. Dayanamıyorum ki arkadaşlar. İşte bakın basınca da başkaları geliyor. Öldü ama kaç arkadaşlar, Frank geliyor. Ya arkadaşlar biz kimseye bulaşmamalıyız. Hayır. Kaç arkadaşlar, kaç kaç kaç. Pusu kur burada. Evet arkadaşlar ikinci kişi olana kadar pusu kurmalıyız. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bekleyeyim ben burada. 5 kişi kaldı. 5 kişi kaldı. Ama her an ölebilirim. Buraya bir şeyimizi koyalım, spreyimizi. 4 kişi kaldı. Ama gazlar da geliyor. Hayır hayır kaç. Diğer pusuya arkadaşlar. Diğer çimene. Koş koş koş. Evet arkadaşlar buraya da hemen spreyimizi koyalım. Arkadaşlar diğer çimene. Arkadaşlar göründük göründük. Arkadaşlar iki tane Frank.
Hayır arkadaşlar, hayır. Eyvah, hesaplaşmadayız. Hesaplaşmadayız. Hayır hayır hayır. Eyvah. Hemence arkadaşlar Frank'i öldüremeyiz ama olsun, yine denemeliyiz. Hayır hayır. Ya arkadaşlar öldürdük. Frank'i öldürdük. İşte bu arkadaşlar. Frank'i biz nasıl öldürdük? İşte bu. Tamam, çok tamam. Şimdi arkadaşlar çıkışa bastığım an 1300 kupayla göreceksiniz beni. İzleyin ve 1300 kupamı gözlerinizle görün. İşte bu arkadaşlar, 300 kupa olduk. Ve bul açtık ama çok kötü. Öf, bana ne arkadaşlar buradan. O arkadaşlar süperler açılıyor. Bakalım. O arkadaşlar Dynamite mi kar mı? Tabii ki de kar. İşte bu kar. Arkadaşlar onu da mı açtık? O 430. Arkadaşlar çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar bakın ben bir açtım bir. İşte bakın arkadaşlar bir ve 5 rütbe yaptım Canvas'la. B'yi Canvas'la açtım. Zaten Emz'i de Canvas'la açtım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu arada daha harita videosu yapamadım ama yarın arkadaşlar belki Canvas müsaitse onunla beraber Brawl Stars 1500 olma videosu çekeceğim. Şu an ses gelebilir. Ay arkadaşlar son el daha oynayalım. Evet. Evet gelebilir arkadaşlar. Ya da işi varsa da gelemez. Aa arkadaşlar gelemez. Çünkü arkadaşlar onun her zaman cuma günü en çok işi oluyor. Ama arkadaşlar akşam belki, ama arkadaşlar yarın akşam belki çekebiliriz. Çünkü cuma olduğu için okullar tatil. Evet, cuma akşam günü belki arkadaşlar video çekebilirim Kamus'ta. Çekemezsem de arkadaşlar ben ya tek 1500 olacağım ya da harita yapma videosu çekeceğim. Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Bu turu sizin için kazanacağım. Evet. Hemencik gidelim. Arkası dislike atıyor, göreceğiz. Tamam abi, tamam. Hayır arkadaşlar doğruymuş dislike'ı. Evet arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Bir kupa oldu yine de. Evet çok iyi bu. Yeah. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye bye.